Delillerin olduğu halde biz bir an önce yetkili kişilerin, daha üst mercilerin bu konuya el atmalarıdır. Bizim zaten acımız var. Bu şekilde acımız 2'ye 3'e katlanıyor. Bizi daha bir şeylere tahrik etmeye çalışıyorlar. Yani jandarmanın olay esnasında elinde silah yakalanan, uzun namlu Kalaşnikov'la yakalanan bir insanı jandarma olay esnasında zorla elinden aldığına dair rapor var, yazılar var ve bugün o adam bırakılıyor. Bizim burada toplanmamızın amacı hak ve hukukun yerine getirilmesi. Bu insanları niye mağdur ediyorlar? Şu an hepimiz perişan durumdayız. Bu insanlar katliam yaptı, bu insanlar çoluk çocuğa sıktı, bu insanlar kadınları öldürmeye çalıştılar. Biz kesinlikle ve kesinlikle biz bu şekilde kabul etmiyoruz. Dediğim gibi katliama karışan, ölüme, cinayetlere karışan jandarma zorla silah alındığına dair raporlar var ve bugün o adamlar bırakılıyor. Bu adamlar niye bırakılıyor? Buradaki Mardin Kızıltepe halkı biliyor zaten bunu. Yol ortasında da eylemimizi sürdüreceğiz. Hak hukuk yerine getirinceye kadar. Kesinlikle kabul etmiyoruz. Bir an önce ya bir devlet yetkilisi, bir bakan, bir vali bu olaya birileri bir el atsın. Katliam yapan insanlar nasıl salıveriliyor ya? Bizim acımızı kim dindirecek? Bizim acımızı kim dindirecek? Şu an biz mağduruz. İki insanımız ölü, iki insanımız yaralı. Kadınlara, çocuklara uzun namlulu silahlarla ateş ettiler. 30 kişi bu katliama katıldılar. Biz intikam peşinde değiliz. Bir kan akıtma peşinde değiliz. Biz diyoruz ki adalet yerini bulsun. Bakıyoruz ki adalet de yok. Ne yapalım? Niye devlet bir el atmıyor buna ya? 50 defadır diyoruz ki mahkememiz buradan kalksın. Biz bu mahkemeyi reddediyoruz. Ne avukatlarımız dinleniyor, ne biz dinleniyoruz. Bütün olanaklar, bütün koşullar onlara. Ölen taraf biziz, mağdur olan biziz, perişan olan biziz. Psikolojisi bozulmuş olan insanlar biziz. Bu ay bu insanlardır. Niye bizi görmezden geliyorsunuz? Yeter artık. Dediğim gibi benim yetkililerden bu ricam var. Bu olaya bir an önce bir el atın. İnsan gibi biri çıksın bu dosyaya bir el atsın. Şimdi bu olay yaklaşık bir yıl önce oldu. Bizim Yüceli Ayaz köyünde 506 metrekareye yakın bir toprak mevzusu vardı. Akrabalarımız devletin verdiği tapu, devletin resmi olarak, kanuni olarak verdiği bir tapu vardı. Bizim köyde yaşayan insanlarımız vardı. Orada o 500-600 metrekarelik yeri aldılar. Ondan sonrası 5-6 ay yok alamazsınız, alırsanız ölürsünüz, bu şu köy bizim köyümüzdür zaten.
Ondan sonra gençlerimiz gidiyor silah üstlerinde sıkıyorlar. Onları korkutmaya çalışıyorlar. Bir yaklaşık 30-40 kişiyle en son aile büyükleri, yaşlılar, kadınlar, çocuklar o tarlaya gitmeye çalışıyorlar. Bunlar da pusu kuruyorlar. 30-40 kişi taşların arkasında silahlarıyla her yerden ateş etmeye başladılar. Kadınlara, çocuklara, yaşlılara. Bu çocuk da oradaydı. 9 yaşındaki oğlum da oradaydı. Bu çocuğa kurşun sıkılır mı? Ondan sonra bu katliamı gerçekleştirdiler. Babam Hacı Şakir Aslan vefat etmiştir. Amcamın oğlu Aslan Aslan vefat edilmiştir. 2 tane de yaralımız var. Ve biz kanunlara, biz devletimize hep güvendik, uslu durduk. İntikam peşinde olmadık, kan peşinde olmadık. Onlar kadar acımasız kadar olmadık. Olmamaya da çalışıyoruz. Yalnız biz kendimizi devlete, adalete teslim ediyoruz. Bakıyoruz ki inanın adalet işlemiyor. Jandarmanın tutanağı var. Jandarma olay yerinde tutanağa diyor ki ben zorla silahı aldım. Orada bütün deliller var ve bugün geliyoruz, salı veriyorlar. Mahkeme kararıyla bırakıyorlar. Bizim devletten bu ricamız var. Bizim öfkemiz var, bizim acımız var. Bizim yeterince bu ailenin hepsinin psikolojisi bozulmuş durumda. Biz gerçek hak, hukuk, gerçek bir adalet istiyoruz. Gerçek bir yargılama istiyoruz. Ben kendim mahkemede de belirttim. Olaya karışmamış tek bir insanın cezaevinde olmasını istemiyorum. Onların oğlu da olsa, düşmanlarımın oğlu da olsa boş yere cezaevinde olmasını istemiyorum. Ama yalnız maalesef öyle bir durum var. Dediğim gibi elinde uzun namlulu silah yakalanan kişi jandarmanın tutanağında da yer alıyor ve bugün salı veriliyor. Biz demiyoruz ki hepsini tutuklayın, bunu yapın, şunu yapın. Biz diyoruz ki gerçek suçlular bu ölmüş insanların hatırına, mağdur olmuş insanların hatırına, bu cinayeti işleyenler, bu suça karışanlar cezaevinde çıkmasınlar diyoruz. Adil yargılansınlar diyoruz. Biz yine de bunu istiyoruz. Bizim avukatlarımız kaç kere buradan mahkemenin taşınmasını istediler. Biz bu mahkeme başkanı heyetini reddediyoruz. Kaç kere dile getirdik. Bizim avukatlarımızın sunduğu şey red cevabı gelmektedir. Devlet yetkilisi olarak tek bir insan bu dosyayı alıp kucakladığı zaman, bu dosyaya baktığı zaman onlar anlayacaklar.
25 Temmuz 2024 tarihinde ailemize yönelik menfur bir saldırı gerçekleştirildi. Saldırı sonucunda aile büyüğümüz Hacı Şakir Aslan öldürüldü. Aslan Aslan vefat etti. İki tane de yaralı vardı aileden. Bununla ilgili Kızıltepe Cumhuriyet Başsavcılığında adli tahkikat yürütüldü. Tahkikat sonucunda 18 tane tutuklu vardı dosyada. Dosyanın ilk duruşmasında hiçbir hukukçunun ve hatta hiç aklı başında hukuk bilgisi olmayan hiçbir vatandaşın kabul etmeyeceği şekilde üzerlerinde atış artığı olan, mağdur beyanı alınmadan, tanıklar dinlenmeden, olayın en büyük delili durumda olan jandarmanın beyanı alınmadan 9 tahliye yapıldı. Tahliyelerden sonra 2 tane sanık, firar durumunda olan 2 tane sanık tuttu, mahkemeye kendisi teslim oldu. Ancak aradan 15-20 gün geçtikten sonra mahkeme heyeti bu şahısları, bu isimleri, firar durumda olan ve yakalanamayan şahısları tutup tahliye etti. Geldiğimiz aşama itibariyle bu duruşmada sabah adliyeye geldiğimizde bize geçici heyetin olduğu, mahkeme başkanının raporlu olduğu söylendi. Bu da ister istemez tarafımızda şu kanaati uyandırır: Geçici heyet hiçbir zaman tahliyeye ilişkin karar vermemiştir. Yani biz hukukçular, avukatlar arasında bu hep böyle alışılagelmiştir. Ancak alışkın olmadığımız bir şekilde duruşma savcısı, Cumhuriyet Savcısının karşı çıkmasına rağmen, itirazına rağmen ve hatta heyetten bir üye hakimin karşı çıkmasına rağmen dosyada üzerlerinde atış artığı olan, ellerinde jandarmanın tutanağıyla Kaleşnikov yakalanan iki sanık jandarmaların beyanı alınmadan apar topar geçici heyet tarafından tahliye edildi. Tekrar ediyorum, duruşmanın savcısı, Cumhuriyet Savcısı tarafından itiraz edilmesine rağmen, karşı çıkılmasına rağmen, heyetteki üye hakimin karşı çıkmasına rağmen maalesef bu şekilde hukuk dışı bir karar alınmıştır. Biz bu kararın karşısında olacağımızı bildiriyoruz. Aile tarafından, aile üyeleri tarafından Hakimler Savcılar Kurulu'na da bu konuda resmi bir müracaatımız da söz konusu. Bunun da akıbeti henüz sonuçlanmadı.
Değerli basın mensubu arkadaşlar, bugün Mardin Adliyesi'nde bir hukuk katliamı yaşandı. Maalesef bunu ifade etmek zorundayız. Dosyanın geldiği aşama itibariyle zaten ilk duruşmadan itibaren mahkemenin taraflı olduğunu düşündüğümüz kararlarıyla ilk celsede tutuklu sayısı mahkeme başladığında 18 iken ilk celse 9 kişinin tahliye olması, akabinde devam eden celselerde henüz daha deliller toplanmadan, olay yerinde keşif yapılmış olmadan, tanıkların tamamı dinlenmeden alelacele olayın bizzat içinde olan asli fail şeklinde pozisyonu olan sanıkların tutup tahliye olmuş olması hem müdahil avukatları olarak bizleri hem de müvekkillerimizi derin bir şekilde yaralamış durumda, infiale sebebiyet vermiş durumda. Biz bu durumun acilen düzeltilmesini, hakkaniyetli bir şekilde yargılama yapılmasını, gerekirse mahkeme heyetinin değişmesini ya da dosyanın başka bir ile nakledilmesini talep ediyoruz. Bununla ilgili gerekli yasal girişimlerde bulunacağız.